Ya iyi tarif ettin değil mi? Bulurlar burayı değil mi?
Halil biliyorum dedi, bulur.
Abin onu zorla getiriyor olmasın? Ya oyuna geldiyse?
Halil beni tehlikeye atmaz.
İşte oradalar.
Halil dur, hemen atlama.
Menekşem.
Abi. Abicim.
Tamam canım. Geçti. Geçti. Tamam geçti. Hadi bin arabaya.
Sağ ol Caner.
Hadi bin.
Çok teşekkürler.
Nereye götüreceksiniz onu?
Güvenli bir yere.
Sağ ol delikanlı. Hadi durmayalım.
Evet, çabuk gidin.
Tekrar tekrar teşekkürler.
34 KL 2302. Ezberleyelim de ne olur ne olmaz.
Birden kendimi aksiyon filminde oynuyormuşum gibi hissettim.
Ben de bu kadar soğukkanlı olacağımı düşünemezdim. İlk önce tamam dedim. Gitti kız.
Şu işi baştan anlatacak mısın bana?
Anne merak etti tabii. Alo.
Canay kızım, ne oldu? Neredesiniz siz?
Merak etme, Menekşe abisine teslim ettik. Ne oldu orada? Problem var mı?
Kocasıyla abisi dükkanda. Nereye gittiğini bilmek istiyorlar.
Atın dışarıya. Eşkıyaları niye alıyorsunuz içeri?
Ne oluyor?
Bilmiyorum ben nereye gittiklerini. Bilsem de söylemem zaten.
Sen iyi misin kızım?
Evet, Sinan'layım, merak etmeyin.
Tamam kızım, tamam kızım. Yusuf almış götürmüş. Başka da bir şey bilmiyoruz.
Aa, Yusuf'un yerini de bilmiyoruz tabii.
Hadi bakayım kalkın. Kendi meselenizi kendiniz halledin artık. Bizi karıştırmayın hadi.
Tamam. Hadi Mustafa hadi.
Rahatsız ettik.
Hı hı.
Kusura bakmayın.
Bakıyoruz maalesef. Çok rahatsız ettiniz.
Tamam ya. İyi günler. Yürü.
Of. Of. Durup dururken başımıza gelene bak.
Benim yüzümden. Ama nereden bileceksin? İnsanın aklına gelir mi?
Of. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.